Bu nasıl kurtulmuş?
Gel.
Bihan? Ha, Bihan, sana, sana ne oldu böyle?
Thapki kızım, neredeydin sen? Her şey yolunda mı?
Neden bir şey söylemiyorsunuz? Bunlar ne böyle? Ne oldu söylesenize.
Anne, baba, Bihan şimdi gayet iyi. Evet, bazı insanlar ona zarar vermek için ellerinden geleni yaptı. Ama her zamanki gibi doğrunun yanında olanlara kimse bir, bir, bir zarar veremez. Ayrıca evet, Bihan bana bir, bir, bir şey sormuştun. Seni kaçıran adamların kim olduğunu sormuştun. O zehirle seni kimin öldürmeye çalıştığını sormuştun.
Ne, zehir mi?
Evet baba. Bihan'ı zehirlemeye çalışanlar bizzat kendi annesi ve amcasıydı. Onlar seni zehirleyip öldürmeye çalıştı.
Bihan?
Thapki sen...
Bihan gerçeği söylüyor. Aslında evimize gelmelerinin sebebi de buydu. Ben, ben herkese her şeyi anlatacağım.
İşimiz asıl Bihan'ın böbreği John'un bedenine nakledildiğinde hallolacak. Sonra da John hayatta kalacak, Bihan ölecek.
Thapki doğru mu söylüyor? O adamları beni öldürmeye sen mi gönderdin? Beni sen mi zehirledin? Buraya John için mi geldiniz?
Bihan sessizlikleri cevap veriyor. Biz gerçeği öğrendiğimiz için şimdi susuyorlar.
Sana gerçeği ben söyleyeyim. Kamera. Beni mi çekiyor bu? Bu eve neden geldiğimi herkese söyleyebilirsin. İntikam. Sen ve o babam Balvinder Pandey'in zamanında bana yaptıklarınızın intikamını almaya geldim.
Bu adam ailenizin en eski, en büyük düşmanı.
Aa, komiser bey, tam zamanında geldiniz. Eğer biraz gecikseydiniz bize suçlu muamelesi yapacaklardı.
Onu siz yakalattınız. Bihan'ı kaçıran kişi de, onu zehirleyen de bu.
Hayır. Siz büyük bir yalan söylüyorsunuz. Bihan aslında zehri...
Evet, onu ben zehirledim. Bana yaptığınız haksızlıkların, kötülüklerin intikamını almak istedim.
Bihan, bu adam tamamen yalan söylüyor. Bihan, ben biliyorum. Senin bu Koşi annen seni kaçırdı ve benim gözümün önünde kendi elleriyle zehri enjekte etti sana.
Ama Thapki, Makanlal neden geldi o zaman?
Bihan, bana sorarsan o da onlarla birlikte olabilir.
Ha Bayan Thapki. Eğer öyle olsaydı onu neden yakalatsınlar ki? Yanlış anladığınızdan eminim. O suçunu kendisi itiraf etti. Gerçek suçlu o. Ayrıca Bay Balvinder, onu en ağır şekilde cezalandıracağız. Hadi.
Geri döneceğim. Peşini bırakmayacağım.
Thapki kızım sen bütün bunları nasıl yanlış anladın?
Baba, ben gerçekten doğruyu söylüyorum. Yalan söylemiyorum. Bihan, bari sen inan bana.
Ver şunu bana!
Hey Koşi, ne yapıyorsun sen?
Bırak beni!
Hayır, bunu yapmana izin veremem.
Bırak! Bırak beni!
Anne!
Bunu yapmana izin veremem.
Bırakın!
Anne, ne yapıyorsun sen?
Bırakın! Bırakın da öleyim ben. En iyisi bu olacak. Bu kıza göre o... O aşağılık adam benim suç ortağım. Oğlum o benim. Onu ben doğurdum. Ben onu zehirleyemem. Bu aile beni çok fena küçük düşürdü. Şerefimi iki paralık etti. Ama en kötüsü ne biliyor musunuz? Kendi oğlum benden şüpheleniyor. Bırakın öleyim, bırak, bırak.
Anne, anne. Ben senden şüphelenmiyorum. Bu yüzden önce sana sordum. Eğer o kadar kızgınsan beni cezalandır. Benim cezalandırılmam gerek.
Hayır.
Bihan, Bihan gördün mü? O yine hepinize... Anne, anne bakın, ba- ba- bana bana inanın. Ben yalan söylemiyorum. Baba, baba sana söylüyorum. Ben bu, bu kadar yalan söyler miyim? Baba ben kendi gözlerimle gördüm. Bihan, Bihan sen, sen bari bana inan. Ben yalan söylemiyorum.
Evet Bihan. Sen onu dinle. Bana da idam cezası versinler. En iyisi bu olur. En azından bu kız mutlu olur. Biri mutlu olur. Aman Tanrım. Bugünleri göreceğime keşke ölseydim. <laughs>
Anne, o benim için endişeleniyor, hepsi bu. Thapki bak, o benim annem. Beni en az senin sevdiğin kadar seviyor. O bana neden zarar versin? O da benim acı çekmeme engel olmak istiyor. Aynı senin gibi. Bak, korktuğunu biliyorum. Thapki benim zehirlendiğimi görünce korktuğunu biliyorum ama merak etmene gerek yok. Ben şimdi gayet iyiyim. Bunu paniklediğin için yapıyorsun. Hadi git, biraz dinlen. Beni de merak etme. Hadi.
Evet kızım. Bihan doğru söylüyor. Sen onun için aklını kaybediyorsun. İstirahat etmen gerek. Ben buradayım. Bihan'a çok iyi bakarım. Endişelenmene hiç gerek yok. Hadi kızım. Git biraz dinlen.